Sanırım bu yaz pek görüşemeyeceğiz.
Allah Allah, o niyeymiş? Seni görmeme ne engel olabilir acaba?
Ya annem yazın birlikte Londra'ya teyzemin yanına gitmemizi istiyor da. Yani orada bütün her şeyi de ayarlamış. Yaz kampına falan gidecekmişim.
İngiltere diyorsun ha? Tabii bir tık uzak şimdi baktığın zaman.
Yani normalde ben gitmezdim de annemle hiç zaman geçiremiyorum biliyorsun. Hazır o çağırmışken de kaçırmak <laughs> istemedim böyle bir şey. Sen ne yapacaksın yazın?
Ben ne yapayım? İşten işe koşturacağım işte. Senin üniversite sınavı var. Rahat hazırlanmam için para biriktirmem lazım. Sevgi teyzeye de borcunu ödeyemedik daha. Yani bende sıkıntı bitmez biliyorsun.
Beni unutmayacaksın değil mi?
Bilmem. Sen beni unutacak mısın?
Hayır unutmayacağım Ömer tabii ki de.
Ben de hayır unutmayacağım tabii ki de Süsen. Çok güzel bir yaz geçir, tamam mı? Her fırsatta da beni arıyorsun. Görüntülü.
Arayacağım tabii ki. Kendimi asla özletmeyeceğim.
Ya yalnız inşaatta böyle moloz taşırken falan da arama güzelim ya. Millete şimdi laf veririz, rezil oluruz falan.
Vallahi ben bilemem. Denk gelebilir, sonrasında karışamam.
Ararsan da açacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.